İç istikamete doğru uçacak. İçeriden tekrar geri gelecek. İniş alandaki arkadaşlarımız, görevliler. İsmail ve ekibin yardımcı ol inişine. Hiçbir zaman unutamayacağınız bir an. Müzik kapanıyor ve paraşütün sesi gelsin. Ladies and gentlemen, please give a big applause to this brave guy from U S A. Ölüdeniz Air Games proudly presents Mike Steen from U S A. Değerli konuklarımız, dediğim gibi şu anda gökyüzünde planlanmış olan son gösteriydi. on dördüncü Uluslararası Ölüdeniz Oyunları Hava Oyunları Festivali gururla sundu. Mike Steen ve muhtemelen evet şimdi görüyoruz. Haberi take-off'ta almadığımız için Gabor Kezi, dünyanın sayılı akrobasi pilotlarından hemen üzerimizde. Onu da kaçırmayın. Bu gösteriyi izlemeye devam ediyoruz. Defalarca dünya şampiyonu olmuş Gabor Kezi akrobasi dalında. Okay. Yeah, this was sick. İniş alanını temizleyelim. Değerli konuklarımız, Uluslararası Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali gururla sunar. Defalarca dünya akrobasi şampiyonu Gabor Kezi. Please give a big applause to this big guy for the great performance. Several times world champion in acrobatics, Gabor Kezi. Gabor, can you come close to us as soon as you can? Alalım malzemeyi.